Merhaba, bu videoda Lunar Token kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Ücretsiz olarak onun bilgisini vereceğim. Lunarcrash kendi CoinMarket gibi Bitcoin türevlerinin bilgilerinin bulunduğu bir site. Bu site sistemde bir saat geçirirsen, anketlere katılırsan ve Lunar Token hold edersen sana ödül vereceğim diyor. Hemen başlayalım. Şimdi nasıl kazanacağız? Kaydolması gayet basit. Mail adresiyle kaydoluyoruz. Kayıt olduktan sonra mailimize onay kodu geliyor. Oradan giriş yapıyoruz. Giriş ekranında şuralarda bir ay simgesi ve burada da değişik tokenlar olacak. Bu token'ı ayın üzerine çekerekten captcha çözmüş oluyoruz ve mail adresimize gelen onay kodundan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şurada birer kereye mahsus kazanacağımız yüzer puanlar olmakta. İşte buraya Twitter'ımızı, alert, bir tane alarm ekliyoruz ve bir tane coin ekliyoruz. O şekilde birer kereye mahsus buradan puanlarımızı alıyoruz. Buradakileri tıklarsınız. Sırayla giriş yaparsınız. Ayarlardan da mailinizi bağlarsınız. Evet, bu şekilde. Sonra kazancımıza gelelim. İlk giriş yaptığınızda burada ana sayfada böyle sorular çıkacak. Bu soruları ilk katılanlar için 5 tane olacak ve 30 puan alacaksınız. Örneğin ben burada Türkçe olarak Chrome'dan girmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yanıltıcı soru oluyor. Sahte misiniz, gerçek misiniz diye İngilizce sorular oluyor veya sizi engelleyeyim mi diye sorular çıkıyor. O yüzden Chrome'dan girerseniz, Türkçe'ye çevirirseniz sizin için daha iyi olur. Burada şimdi komüniteye göre diye buradan 5 soruyu önce bir çözelim anketimizi. No diyeceğim ben. Zaman nasıl arkadaşlar? Zamanda bu sitede değişik yerlerde bir saatinizi dolduracaksınız. Birinci anketimizi çözdük. Next diyoruz. İkinciye geldik. Bugün market günü nasıl diyor size göre. Bana göre normal, doğal. Üçüncü soru.
Next diyerek dördüncü soruya geçiyoruz. No diyeceğim. Ve beşli sorunun sonu. Evet, bu şekilde. Şimdi burası bittikten sonra diğer herhangi bir katıldığınız bir şeylerde anketler böyle devam ediyor. Örneğin buradaki haberlere giriyoruz. Sayfa açılınca gördüğünüz gibi her haberde aynı böyle anketler olmakta. Bu haber Bitcoin'i nasıl etkiler diyor. Örneğin normal, doğal diyeceğiz. Bu şekilde zaman geçiriyoruz. Örneğin buraya istediğiniz coinleri ekliyorsunuz. Coin ekleme, coin yatırma bu şekilde arkadaşlar. Buraya ekliyorsunuz. Oradan takip ediyorsunuz istediğiniz coinleri. Evet, kazandık. Günlük kazançlarımız nasıl oluyor? Hemen oraya gelelim. Şu anda 95 puanım var. Şimdi cüzdanımda gördüğünüz gibi benim 4 lunarım var. Burası siz ilk kayıt olduğunuzda 35 lunar olacak. 35 lunar olduktan sonra burası aktif olacak ve buradan kendinize cüzdan açacaksınız. Burası eğer ki yatırım yapmayacaksınız. Yatırım yaparsanız mexc borsasından, mexc borsasından yatırım yapabilirsiniz. Oradan lunar token alıp buraya gönderirsiniz. Buraya bir adres açacaksınız. Getlun diyerekten. Burada gördüğünüz gibi bu sitelerde bulunmakta. Bunlar Zilliqa ağında. Uniswap ve şu yanılmıyorsam buydu. Bunlar da ERC20 ağında köprüleme var. Ben o köprülemeyi tam bilemiyorum. O yüzden sizi yanıltmayayım. Evet. Bu ekran geliyor. Burası sitenin kendi cüzdanı. Buradan buraya tıklayaraktan New Lunar Crash adres dediğimiz zaman yeni bir cüzdan ekliyoruz. Burada söylemem gereken şey 16 haneli bir sizden şifre isteyecek. Bu şifreyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Unutursanız geri alma gibi bir şansınız olmayacak. Cüzdanınıza şifrenizi oluşturuyorsunuz ve cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Bu sitedeki kendi cüzdanı.
Buraya Zilpay cüzdanınızı ve Ethereum cüzdanınızı da bağlayabiliyorsunuz. Onlarla alakalı tam bir bilgim olmadığı için yanıltıcı bilgi vermeyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bunlar benim mexc borsasına çekimlerim. Dediğim gibi buraya 35 lunar olduğu zaman claim butonu aktif oluyor ve %10 kesinti yapıyor. 35'in %10'u 3,5 lunar yapıyor ve şu bakiyenize geliyor. Bu bakiyenize geldikten sonra dediğim gibi adres belirlediğiniz zaman bu sizin adresiniz olmuş oluyor. Çekerken bunu tıklıyorsunuz. Burayı mexc borsasına veya istediğiniz borsaya çekmek için normal send'den gönderme yapıyoruz. Örneğin bastık. Şu anda benim bakiyem var. Buradan kaç göndereceksiniz? Minimum 1 lunar gönderilebiliyor. Buraya örneğin kaç lunar göndereceksiniz yazıyorsunuz. Next dediğinizde sizden şifre isteyecek. Şifrenizi yazdıktan sonra adrese gönderilmiş olacak. Çekim bu kadar. Peki benim param var, ben göndermek istiyorum dediğiniz zaman buradaki save diyorsunuz. Burayı kopyalıyorsunuz. Örneğin ben mexc borsası kullanıyorum. mexc borsasından Lunar token satın alaraktan cüzdanınıza gönderebiliyorsunuz. Oradan seviye atlamış oluyorsunuz. Bu şekilde kazanç sağlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar.